Hatay'ın İskenderun ilçesinde Yeniden Refah Partisi'nin 1. Olağan İlçe Kongresi gerçekleştirildi.
وما جعلنا الله.
İskenderun Adlı Spor Kulübü'nde yapılan kongreye partililer yoğun ilgi gösterdi.
Refah Partisi olarak
Yeniden Refah Partisi İskenderun İlçe Başkanı Tamer Kenanoğlu, kongrede yaptığı konuşmada deprem sonrası ilçede devam eden sorunlara dikkat çekerek partinin çözüm için çalışacağını söyledi.
24 saat sizin sorunlarınız bizim sorunlarımız anlayışıyla hareket ederek sizlere yardımcı olmak için elimizden gelen bütün gayretleri göstereceğiz. Fatih Erbakan'ı dinleyerek onun liderliğinde durmadan, yorulmadan yolumuza devam edeceğiz.
Yeniden Refah Partisi Hatay İl Başkanı Yusuf Yener ise partinin adil düzen hedefini vurgulayarak bugün emekli perişan, çiftçi perişan, öğrenci perişan, Yeniden Refah Partisi iktidara geldiğinde nereden buldun yasasını çıkaracak ve adil düzeni bu memlekette hakim kılacak şeklinde konuştu.
Perişan. Yeniden Refah Partisi iktidara geldiğinde nereden buldun yasasını çıkaracak. Adil düzen bu memlekette Allah'ın izniyle hakim olacak.
Batı Akdeniz Bölge Başkanı Mustafa Yener de partimiz Türkiye'de en çok üye kazanan parti oldu. 28 Eylül'de Genel Başkanımız Fatih Erbakan'ın katılımıyla Hatay İl Kongremizi gerçekleştireceğiz dedi.
Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin 2025 yılında en çok üye yapan partisi olarak şu anda zirvedeyiz. 28 Eylül 2025 yılında İskenderun Teknik Üniversitesi Konservatuvarı'nda Allah nasip ederse ilk kongremizi yapacağız. Genel Başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan Bey teşrif edecektir. Türkiye'nin 3. siyasi partisi olarak da yerimizi koruyoruz. Allah'ın izniyle iktidara adım adım koşuyoruz.
Gerçekleştirilen programa ilçe başkanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve partililer katıldı.
Allah kendilerinden razı olsun.